Herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, Türkiye geneli Özdebir A Y T denemesinin S O S iki kısmıyla devam edecektik arkadaşlar. Birinci sorudan başlıyorum. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi yedide çıkartılan Teşvik-i Sanayi Kanunu ile devlet sanayi alanında yatırım yapacaklara ucuz arazi ve bina edinme, nakliye indirimleriyle kazanç vergisinden muafiyet sağlamıştır. Ancak bu kanunun getirdiği imkanlara rağmen sadece Uşak'ta bir şeker fabrikası ve ufak çapta bir dokuma sanayisi kurulmuştur. Paragrafta arkadaşlar devlet özel sektörün yatırım yapması için teşvikte bulunmuştur fakat umduğunu bulamamıştır. Neden bulamamıştır? Çünkü arkadaşlar halkın elinde yeterli sermaye birikimi yoktu. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz ellilerden itibaren bozulmaya başlayan Türk-Yunan ilişkilerinde sorunlara yol açan durumlardan biri değildir? Karasuları arkadaşlar Türkiye ile Yunanistan arasında sorun teşkil etmiştir. Kıbrıs meselesi, kıta sahanlığı, Ege Adaları, bunların hepsi bin dokuz yüz ellilerden itibaren iki devlet arasında e, sorunlara yol açmıştır. Fakat boğazların geçiş düzenlemesi arkadaşlar sorun olmamıştır. Niye? Çünkü bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden itibaren boğazların tüm arkadaşlar egemenliği Türkiye'nin eline geçtiği için doğru cevabımız E seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Soru üç. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'de dört önemli esası kişileştirmiş, bunları kendi aralarında konuşturmuştur. Hangisi bu kişilerden biri değildir arkadaşlar? Bu kişiler kimlerdi? Hükümdardı, vezirdi, vezirin oğlu ve vezirin kardeşiydi. Dolayısıyla burada arkadaşlar A, B, C ve E şıklarını eliyorum. Deli Dumrul'un arkadaşlar konuyla hiçbir alakası yoktur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Soru dört. Osmanlı Devleti'nde Ermeniler tek ulus değil, Gregorian ve Katolik olarak iki farklı milletten oluşmuştur. Yani Ortodoks ve Katolik aslında millet olarak değil arkadaşlar, mezhep olarak, inanç olarak devlet bunları tanımlamış. Irk olarak, ulus olarak tek bir ulusturlar. Fakat Osmanlı Devleti inançlarından dolayı bunları Ortodokslar ve Katolikler diye tanımlamıştır. Bu uygulama neyle açıklanır arkadaşlar? E şıkkına bakıyoruz. Irk veya dil aidiyetine göre değil, din ve mezhep aidiyetine göre işleyen bir millet sistemidir. Osmanlı'da arkadaşlar biliyorsunuz hiçbir millet ırkına göre tanımlanmamış. Daha çok inançlarına göre tanımlanmış. Dolayısıyla Müslim, gayrimüslim şeklinde arkadaşlar tanımlanmış. Burada da arkadaşlar bunu destekleyen bir sorudur diyoruz. Soru beş.
Bir tarihçinin Sivas, Kayseri, Divriği, Niksar, Elbistan, Malatya'yı ele geçirerek Osmanlı Devleti'nin sınırlarını doğuda Fırat Nehri'ne kadar genişletmiştir şeklinde anlattığı Osmanlı padişahı hangisidir? Sevgili arkadaşlar, Anadolu'daki bu topraklar beyliklere aitti. Dolayısıyla bu beylikleri tek çatı altında birleştirip Anadolu'da ilk siyasi birliği sağlayacak olan hükümdarımız kimdi arkadaşlar? Yıldırım Bayezid'dir sevgili arkadaşlar. Orhan Bey olamaz. İkinci Mehmet döneminde zaten buralar alınmıştı. İkinci Murat döneminde arkadaşlar buralar alınmıştı. Yavuz Sultan Selim de ne yapacaktır arkadaşlar? İran'a sefer yapacaktır ve Doğu Anadolu'nun tamamını alacaktır sevgili arkadaşlar. Soru altı. Türkiye İkinci Dünya Savaşı yıllarında bazı ekonomik önlemler almıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu önlemlerden biri değildir? Sevgili arkadaşlar, bin dokuz yüz kırk beş yılında savaşın bitimine yakın bir sürede Türkiye kağıt üzerinde Almanya'ya ve Japonya'ya savaş ilan etmiştir. Savaşı ilan etmesinin sebebi de şuydu. Savaştan sonra kurulacak olan Birleşmiş Milletler'e üye olabilmek için kağıt üzerinde de olsa bu devletlere savaş ilan ettik. Fakat Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar sıcak bir savaşa girmiş kadar sıkıntı yaşadı. Ekonomik sıkıntı yaşadı. Ve bu sıkıntıları gidermek için bazı önlemler aldı. Bu önlemlerden bir tanesi Milli Korunma Kanunu'dur. Devlet olağanüstü yetkilerle hareket etmiştir. Esnaflar üzerinde arkadaşlar, fabrikalar üzerinde denetim kurmuştur. Dolayısıyla Milli Korunma Kanunu bu önlemlerden biridir. Yine zengin olan arkadaşlar, özellikle de gayrimüslimler, tırnak içinde söylüyorum, gayrimüslimler içerisinde zengin olanların bazılarının mal varlıklarının yarısına, bazılarının tamamına el koymuşlardır. Bu da bir önlemdir. Toprak mahsulleri vergisi, evet, çiftçilerden arkadaşlar bu vergi alınarak önlem olarak biz bunu da ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Yine önlemlerden bir tanesi kara borsacılık ve stokçuluktur arkadaşlar. Fakat Tekalifi milliye emirleri arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı veya İkinci Dünya Savaşı ile ilgisi yoktur. Bu ne ile ilgiliydi arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı ile ilgilidir. Altıncı sorumuzun cevabı C seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Soru yedi. Sümer Kralı Urukagina adaleti sağlama görevinin Tanrı Ningirsu ile yaptığı sözleşmeyle kendisine verildiğini duyurmuştur. Babil Kralı Hammurabi kanunnamesinin giriş bölümünde tanrılar tarafından seçildiğini ve çıkardığı kanunların kendisine güneş tanrısı Şamaş tarafından verildiğini belirtmiştir. Arkadaşlar bu özellik ilk çağ toplumlarının neredeyse tamamında var. Monarşik sistemlerde e, krallar ne yapmışlardır? Otoritelerini Tanrı'ya dayandırarak halk üzerindeki egemenliklerini pekiştirmeye çalışmışlardır. Bu bilgiler ilk çağda kanun koyucuların e, durumlarından hangilerini önemsediklerini gösterir.
Devlet otoritesini sağlama konusunda arkadaşlar bir önemseme var mıdır? Vardır arkadaşlar. Cevap şıkkımızda bir olacak arkadaşlar. Hukuk kurallarına meşruiyet kazandırmak var mıdır? Evet, belli bir geleneği devam ettirmeye çalışmışlardır. Bununla da yasaların uygulanabilirliğini arttırmaya çalışmışlardır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Soru sekiz. Asya Hun Devleti'nin başına milattan önce iki yüz dokuz yılında Metehan geçti. Nokta nokta nokta. Hun tahtındaki değişiklikten yararlanma düşüncesiyle Mete'den toprak istediler. Bunun üzerine Mete sefere çıktı. Onları ağır bir yenilgiye uğratarak bunları vergiye bağladı. Boş bırakılan yere ne gelmelidir arkadaşlar? Tabii ki Tunguzlar gelmelidir. Tunguzlar Mete'den önce bir at istiyorlar arkadaşlar. Mete hemen kurultayı topluyor. Bunu kurultaya sunuyor. Kurultay vermeyelim diyor ama Metehan diyor ki at bana aittir diyor. Benim yüzümden diyor halkım savaşa girmemeli ve atını veriyor arkadaşlar. Sonra bir toprak istemeye geliyorlar. Kurultay verelim diyor ama Metehan diyor ki hayır diyor. Toprak benim atalarıma aittir diyor. Biz veremeyiz diyor ve bu toprağı vermeyerek Tunguzlar üzerine sefer yapıyor ve Tunguzları vergiye bağlıyor. Doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Soru dokuz. Osmanlı Devleti'nde Serbesti gazetesi başyazarı Hasan Fehmi'nin öldürülmesi hangisine giden süreci başlatmıştır? Arkadaşlar bin dokuz yüz sekizli yıllarda Hasan Fehmi'nin öldürülmesi otuz bir Mart isyanına giden süreci başlatmıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Soru on. Kurtuluş Savaşı yıllarında yaşanan diyor gelişmelerden hangileri Sakarya Savaşı'ndan önce ve sonra diye ikiye ayrılırsa nasıl bir cevaba ulaşırız arkadaşlar? Şöyle baktığımız vakit Eskişehir Kütahya Savaşları'nda Türk ordusu yenilince Mustafa Kemal Başkomutanlık yasası çıkarttı. Dolayısıyla arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'na çıkartılan bu yasa Sakarya'dan hemen öncedir. Yine Sakarya'dan önce bir eğitim kongresi yapıldı. Biz buna Maarif Kongresi diyoruz. Ama Mustafa Kemal'e gazilik unvanının verilmesi ve Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması Sakarya Savaşı'ndan sonra olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden de doğru cevabımız A seçeneğidir. Ve son soru arkadaşlar. Şöyle baktığımız vakit tarih öğretmeni Cem'e ödev olarak Osmanlı-Rusya rekabeti konusunu vermiştir. Cem hazırladığı ödevde Osmanlı-Rus rekabetinin yol açtığı savaşlar sonrası imzalanan anlaşmaların beşini yazmış, ancak öğretmeni bunlardan birinin yanlış olduğunu belirtmiştir. Buna göre öğretmenin Cem'in ödevinde yanlış olarak belirttiği anlaşma hangisidir? Şöyle baktığımızda sevgili arkadaşlar, Berlin Anlaşması veya işte o dönemde arkadaşlar doksan üç Harbi'nden sonra imzalanmıştı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde imzalandı. Yaş Anlaşması'na baktığımızda bin yedi yüz doksan ikide imzalandı.
Pasarofça Antlaşması'na baktığımızda bin yedi yüz on sekiz yılında imzalandı. Paris Antlaşması bin sekiz yüz elli altı yılında imzalandı ve Küçük Kaynarca bin yedi yüz yetmiş dört yılında imzalandı. E bu şekilde baktığımızda sevgili arkadaşlar, dolayısıyla şu tarih aralığına baktığımızda bu aralıkta olmayan hangisidir arkadaşlar? Pasarofça Antlaşması'dır. on birinci sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sınava yaklaştığımız bu süre zarfında biraz daha gayret etmeniz gerekebilir. Biraz daha bol ve farklı sorular çözmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.